Ya komutanım bırakın Allah'ını severseniz. Niye şimdi tıraş oluyorsunuz ya? Yarın sabah olursunuz.
He ula ya. On dakika erken kalkarız, ne var?
Vallahi benim sakalım olsa var ya şimdi bir dakika bile düşünmem, yatarım uyurum, sabah olurum yani. Öyle diyeyim ben size.
Ben de düşünmüyorum anasını satayım. Yirmi sene düşündük. Şimdi güzel bir uyku çekilir hadi. Osman. Ula. Horlarım morlarım şimdiden hakkını helal et kardeşim.
Vallahi helal olsun komutanım da bu akşam ben sizden daha gürültücü olabilirim, haberiniz olsun.
Oh. Ah, gel uyku gel. Gelirse. Gel.
Vay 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 vay, çaylar da gelmiş.
Bu ne ula Fatih?
Dur oğlum dur, bisküvi alalım.
Afiyet olsun komutanım. Ya komutanım. Ya dedim şimdi komutanlarım stres şeysi oldular. Hani ben de böyle güzellik babında bir şey yapayım dedim yani komutanım.
Yalnız şu anda çayın rengine bakıyorum komutanım. Sanıyorum ki beşte beş.
Afiyet şeker olsun komutanım. Bisküvit de getirdim. Ya komutanım benim içime dert oldu ya. Yani siz gittiniz ya. Ben böyle üçünüz birden gidince o yaşadık, o kurtulduk falan gibilerinden bir şeyler söyledim. Ne yalan söyleyeyim ben bunu dedim yani.
Vay Fatih'e bak sen.
Ama sonra dedim ki gerizekalı dedim. Öyle laf mı söylenir dedim ya. O ne biçim laf dedim, manyak dedim. Adamlar dedim gidiyor, Allah muhafaza ya başlarına bir şey gelirse dedim yani. Hani çok kötü vicdan azabı çektim komutanım, ne yalan söyleyeyim, öyle böyle değil yani. Ya çünkü yani dünyanın bin bir türlü hali var. Başınıza bin türlü şey gelmiş olabilir yani. Acaba dedim hani giderken kaza mı yaptılar dedim. Konvoy dedim uçurumdan aşağı mı uçtu dedim. Ne bileyim ee, böyle çatışmada mayına bastılar da havaya mı uçtular dedim. Böyle freni patlamış bir tane kamyon bunların üstünden mi geçti dedim. Kurşuna mı dizdiler sizi acaba cesedinizi tanımasınlar diye sonra yaktılar mı? Hani bir ton şey düşündüm komutanım yani. Acaba bunlara ilaç verip canlı bomba yapıp da parça pinçik mi oldular? Efendime söyleyeyim parça pinçik oldular da olay yerine gelen ekipler cımbızla komutanlarımı topladı dedim. Komutanlarımın parçalarını mı topladılar dedim yani. Hani bin türlü şey geliyor insanın aklına. Böyle acaba dedim böyle kafalarına böyle deri geçirip asit kuyuları varmış komutanım. Bunları doğrudan böyle asit kuyusuna mı attılar dedim. Ya Allah'tan pozitif bir insanım da fazla kötü bir şey de düşünmemeye çalıştım yani komutanım.
Fatih.
Efendim komutanım.
Sana böyle bir sevk yazsak. Buradan böyle Ankara'ya doğru. Böyle Gata'ya falan. Orada seni böyle bir psikiyatri servisine alsalar. Böyle güzel güzel bir baksalar, ilgilenseler seninle. Acaba toparlar mısın, daha iyi olur musun diye düşünüyorum.
Öyle mi diyorsunuz komutanım?
Ben daha ne diyeyim?
Osman. Bu uşak kaçık ula cidden.
<laughs> Estağfurullah komutanım ya.
Ha? Şimdi çorba geldi ha. Gel.
Dikkat!
Rahat ya rahat.
Rahat ol ya. Rahat ol.
Odalarda çay vesaire içmek yasak değil mi başçavuşum?
Yasak tabii de. Teğmen'im biz hani böyle akşam akşam bir nasıl derler yat geber hesabı.
Kardeşim yasaksa niye burada çay içip bisküvi yiyorsunuz siz ya?
Şöyle izah edeyim Teğmen'im.
Senin ne işin var lan burada? Ne işin var oğlum senin burada?
Komutanım. Komutanlarım bana dedi ki Fatih dedi çayla bisküvi getir dedi. Ben de gittim çayla bisküvi getirdim. Ondan sonra tutturdular otur Fatih otur diye. Oturmuş bulundum istemeden.
Ne? Ne? Hiçbir şey demiyorum ben. Hiçbir şey söylemiyorum.
İyi lan git aynısından bana da getir. Marş!
Emredersiniz komutanım.
Vay benden habersiz bisküvileri götürürsün ha. Yazıklar olsun sana be başçavuşum.
<laughs> Ulan Teğmen'im ya ben de dedim orada ciddi ciddi orada şey diyor ya. Ne adamsın ya. Bisküvi kırayım mı sana da?